Bir kayıp yaşamak herkes için ve her zaman zorlayıcı bir süreçtir. Fakat kayıplardan sonra yas sürecinde yaşanması gereken beş normal evre vardır. Bunlardan ilki inkar evresi.
İnkar ettin mi?
Ettim.
İnkar evresinde kişi böyle bir şey olamaz, onun başına bu gelemez diye durumu yadsır. İkinci evre öfke evresi.
Ettim. Şimdi de çok öfkeliyim.
Öfke evresinde devlet, yaratan ya da olayın içinde bulunan herkese karşı yoğun bir öfke vardır. Herkes bu dönemde suçlanır. Üçüncü evre ise
Pazarlık.
Pazarlık.
pazarlık evresinde kişi kendi iç hesaplaşmalarına başlar. Örneğin keşke onunla son gece otursaydım gibi. Dördüncü evrede yoğun bir çökkünlük durumu yaşanır. Yani
Depresyon.
Depresyon.
kişi kendini hayattan soyutlar ve üzüntüsünü, kederini yaşamaya başlar. Ve beşinci evre olarak son evrede depresyondan çıktığında artık bunun geçmişte olduğunu, elinden gelen her şeyi yaptığını ve bunun sorumlusunun kendisi olmadığını ya da bir başkasının olmadığını, böyle olması gerektiğini
Kabullenme.
Kabullen. E tamam.
hayatına yeni bir başlangıç yapar.